Aracınızı VavaCars'a anında satın, hayalinizdeki aracı tek tıkla satın alın. İkinci el araç almanın ve satmanın en kolay ve güvenilir yolu VavaCars, Transfer Gündemi programını sunar.
Mustafa Demirtaş'la konuştuk aslında uzun uzun. Ben sizin de fikrinizi merak ediyorum. Berkan Kutlu'da.
Hı hı.
Berkan Kutlu ile ilgili ben Galatasaray'ın gündemine geldiğinden beri transferi yakın olarak takip etmekle birlikte enteresan da bazı kendi gelişimi için yaptığı şeyler var. İşte e, geçen programda da dile getirmiştik. Bizzat ulaşıp Roger Federer'in direkt olarak diyetisyeniyle çalışması. Şöyle bir ifade var Alanyaspor'da söylenen. Bu çocuk aldığı tüm parayı bedenine harcıyor. İşte özel olarak antrenmanlar yaptırıyor kendisine.
Süper.
Diyetisyeni çok özel bir isim. E, çok profesyonel bir oyuncu. Türk futbolda çok profesyonel bir oyuncu kazanmak üzere. Sassuolo istiyordu. Aynı zamanda Galatasaray'la teklif yaptılar üçer milyon euro. Sassuolo'nunki reddedildi. Galatasaray'la hala işleyen bir düzen var. Hatta yayıncı kuruluşa e, Sayın Mevlüt Çavuşoğlu'nun da bir açıklaması var. Görüşmelerimiz devam ediyor diye Berkan Kutlu ile. Benim tahminim üç buçuk milyon euro artı sonraki satıştan paya bitecek gibi Berkan Kutlu.
Hı hı. Evet.
Neler söylersin? Çünkü Berkan Kutlu bana kalırsa bölgesinde şu anda hem yaşı itibariyle hem potansiyeli itibariyle özel bir oyuncu olma yolunda ilerliyor. Katılır mısın?
Bir solak.
Hı hı.
Şimdi bu <laughs> hani orta sahada solak oyuncuyu bulmak zaten sol ayaklı oyuncu özel oyuncudur.
Evet.
Çünkü e, solak bir oyuncunuz olduğu zaman e, radarı, çevre görüşü daha da artar ve topu daha da doğru kullanabilir. Stoperde de bu çok önemlidir. Merkez orta sahada da çok önemlidir. İşte solak oyuncular hep özeldir zaten.
Hı hı.
Genel anlamda Emre Belözoğlu'ndan tut, Hacı Alex'e kadar diye tanımlayabileceğimiz isimler var.
Evet.
Özel isimler, spesifik isimler. E, Berkan Kutlu ile alakalı günümüz futboluna göre düşünmek gerekiyor. Günümüz futboluna göre düşünürken de yine akıllara başka sorular geliyor. Taraftar hep şunu ister. Efendim Alanyaspor'u bedavaya getirirken neredeydiniz? Mantıklı bir önerme. Ama e, dünyada finansal olarak sıkıntıda olsun olmasın e, bizim büyük olarak adlandırdığımız kulüpler bazen şeyi beklerler. Oyuncunun bir yerde daha görmek isterler.
O aşama kaydetme olayı. Ste- step up diyorlar ya.
Lig Evet evet yani işte baby step diyelim biz buna. Bebek adımı, tamam mı?
Değil mi? <laughs> Evet.
Yani bebek adımı olarak bakarlar. Şimdi Berkan Kutlu'yu geçen sene getirselerdi ve Galatasaray'ın o çalkantılı sürecine denk geldiği noktada kötü oynasaydı belki Berkan Kutlu diye bir oyuncu olmayacaktı.
Satış listesindeydi belki.
Belki de. Ama şimdi bir para vermek zorunda Galatasaray.
Hı hı.
E, o parayı da verecek gibi e, duruyor. E, Sassuolo'nun üç milyon euro teklif etmesi önemli bir nokta. Çünkü Aytemiz Alanyaspor'la Sassuolo arasında Merih Demiral'dan başlayan bir ilişki yumağı var. Bunu unutmamak lazım. Bir de Sassuolo enteresan bir şekilde Türkiye'yi iyi scout ediyor. Mehdi Bourabia'yı almışlardı. E, Konyaspor'un orta sahası Sassuolo.
İşte yani Süper Lig özelinde değil ama Kaan'ı sayabiliriz, Mert'i sayabiliriz, Türk oyuncular.
Tabii.
Yani yakinen ligimizi takip ediyorlar. Hatta Luis Campos da Lille'in eski sportif direktörü yüzde doksan dokuzda şimdi Real Madrid'e gidiyor.
Hı hı. Evet.
O da mesela e, hep şey diyormuş, on sekiz yaş altı Türk oyuncular bulun bana. Ben de neden diye merak etmiştim.
Bir araştırma yaptım hani bu konuyla ilgili. on sekizinden sonra e, oyuncular ben oldum diyor ve gelişimleri yavaşlıyor. Bize on sekizden önce Türk oyuncu lazım ki ben onlara e, o men- mental desteği vereyim.
Türkiye'de.
Zaten yetenek Türk oyuncularda fazlasıyla var diyor Luis Campos.
Hatta bildiğim kadarıyla Luis Campos'un Erzurumspor'un altyapısında oynayan bir çocukla beraber fotoğrafları var.
Evet.
O çocuk hiç süre alamadı Erzurumspor'da.
<laughs> Evet işte örnek.
Yani <laughs> hani onu söyleyelim. Neyse. Yani anlatmaya çalıştım. Berkan Kutlu özel bir oyuncu. Mustafa'nın da kulaklarını çınlatalım. Serbest sekiz olarak e, Türkiye'deki e, değerli oyunculardan bir tanesi. E, geri dönüşler, savunma geçişleri, hücumdan savunmaya, savunmadan hücuma geçişte e, önemli isimlerden bir tanesi. Şimdi tam e, rapor olarak e, aklımda değil ama şöyle söyleyeyim. E, Berkan Kutlu'nun kaptırdığı toplar da var hücuma geçişlerde. Bu kendi kalesine atak olarak dönen ama bu riski almak zorundasınız. Çünkü günümüz futbolu size bunu getiriyor. Yani topu bir yerde doğru yayılamazsan sahaya kaptırıyorsun. E, ama Berkan'ın kaptırdığı toplardan e, Aytemiz Alanyaspor'un yediği gol yüzdesi sıfır nokta seksen dört idi yanlış hatırlamıyorsam. E, bu Taylan Antalya'nınkine eşdeğer bir e, nokta.
Hı hı.
Berkan Kutlu'yu özel kılan noktalardan birisi de oyuncu profili üzerinde Galatasaray'ın bir planı olduğunu gösteriyor. Gedson Fernandes de bu şekilde. E, Galatasaray'ın transferi birazdan konuşacağız. Cicaldau da pas ver, hareket et, sürekli hareket et ilkesine uygun oyunculardan birisi. Yani e, Galatasaray'ın geçen sene en büyük problemlerinden birisi neydi? Ligin ilk yarısındaki Beşiktaş maçını hatırlayalım. Hani işte Etebo'nun falan oynadığı, Cagney'in kırmızı kart gördüğü.
Hı hı.
Öyle sekanslar vardı ki topu alıyor Galatasaraylar ve hareket etmiyorlar. Yani yürüyerek böyle geçmeye çalışıyorlar e, sahayı. Oradan kurtulmaya çalışıyor e, Galatasaray. Hani şöyle bir şey söyleyelim. E, kafamızda canlandıralım. Taylan Antalyalı, Cicaldau ve Berkan Kutlu.
Gedson. Ha.
Tamam oldu. Berkan, Gedson, Cicaldau yine oturan bir şey. İşte efendim diyeceksiniz ki altı numara nerede? Artık e, klasik top kesici altı numaralar yok hayatımızda. Artık topla beraber hareket eden, topun olduğu yere çok doğru hareket edebilen, alanı doğru kapatabilen e, oyuncular var. Bunu Cicaldau özelinde de birazdan e, konuşacağız e, genel olarak. E, o yüzden e, Galatasaray bitirirse, Berkan Kutlu için ben şunu söyleyeyim. Daha önce VOLE uygulamasında hesabımızda da yazmıştım yani. Berkan'ı kim bitirirse bitirsin iyi transfer.
Hı hı.
Yani bu Galatasaray aldığı için iyi transfer değil, Beşiktaş aldığı için değil. Berkan özel bir oyuncu bence. Yani diyeceksiniz ki üç buçuk milyon euro eder mi?
Öyle. Hı hı.
E, onu Türkiye Futbol Federasyonu düşünsün. <laughs> Ya, yani
Cicaldau, Cicaldau, Cicaldau. En başından beri konuştuğumuz isim.
evet.
Ona geçelim Ilgaz abi. Çünkü önemli, geleceğe de yatırım anlamında da e, direkt olarak katkı sağlayabilecek bir isim.
Geçelim.
Ama e, zannediyorum ki transfer olana kadar insanların çok fazla bilmediği bir isimken e, Romanya Ligi'ni yakından takip edenler için bilinen önemli de bir oyuncu, önemli de bir potansiyel.
Tabii.
Hani nasıl şu an Morutan'ı konuşuyorsak, nasıl geçmiş dönemde Stanciu'yu konuştuysak bugün de yine o coğrafyadan e, Cicaldau artık Galatasaray'ın oyuncusu.
Evet.
Stancu'nun röportajını izledim ilk geldiğinde. Yayıncı kuruluşa konuşmuş. Orada diyor ki Selçuk İnan gibi bir oyuncu. Gerçekten Selçuk İnan gibi bir oyuncu mu? En azından Galatasaraylı izleyenlerimiz için de e, anlatılması gereken de bir oyuncu. Tabii ki izledikçe göreceğiz ama en azından seni de bulmuşken <laughs> direkt derinlemesine e, konuşulması gereken bir isim.
Evet.
Yani bence Selçuk İnan'dan daha hareketli bir oyuncu.
Hı hı.
Hareket anlamında söylüyorum bunu. Yani e, oyundaki e, kısa anlık e, oyunu takip noktasında. E, Cicaldau özelinde e, şunu söyleyeyim. E, bir kere bir on numara değil. Tamam, şimdi kendi takımında, e, transfer olduğu takımda on numarayı giyiyordu.
Hı hı.
Eyvallah ama e, milli maçları izlediğinizde numarası sekiz numara. Sırt numarasından bahsediyorum. <laughs> Oyun anlayışı olarak değil. E, bu tip oyuncular artık sekiz buçuk numara e, demek gerekiyor. Şimdi e, hayal kırıklığına e, uğratmamak için Galatasaray taraftarını bence öncelikle e, Galatasaray yönetiminde bir iş bitiyor. Ne olursa olsun e, bu oyuncuya on numaralı formayı vermemesi lazım Galatasaray'ın.
<laughs> O risk değil mi?
<laughs> Evet.
Belhanda da geldiğinde oynamadığında, oynamadığında kaybettiği dönemler olmasına rağmen Belhanda bir türlü böyle asla gitmesin denilen oyuncu olamadı.
Daha Sneijder takımdayken. Evet.
Gittiğinde de insanlar tabii ki de üzüldü. Galatasaray için çok önemli bir oyuncuydu. Benim de çok beğendiğim bir oyuncuydu. Hatta şu anda da programa gelmeden önce sevgili Salim Manav'la konuştuk. Adana Demirspor kampının yıldızı dedi. Yani hep konuşulan oymuş.
Evet.
İnanılmaz bir performans gösteriyormuş. Tabii lige nasıl yansır hep birlikte göreceğiz.
Onu göreceğiz. <laughs> O başka.
Evet.
Kampın yıldızı önemli değil.
Evet.
Şey, ligin yıldızı olsun, <laughs> önemli olan o.
Evet.
Şimdi e, oyuncuyla alakalı ilk söyleyeceğim şey şu. Mesela şimdi herkes ondan çok şut bekleyecek değil mi? Ceza sahası dışından şut problemini halletti halletti falan. Oralarda biraz sıkıntılı bir arkadaşımız Cicaldau.
Hı hı.
Çünkü e, çok fazla şut deniyor. Fakat e, uzun metrajlı şutlarda, yani şu bölgeden yayın diğer kısmında kalan bölgelerden şutları şiddeti sıkıntılı. Yani çok şiddetli şut atabilen bir oyuncu değil. Öncelikle onu söyleyeyim. Ve genellikle de istatistiklere şöyle yansımış e, incelediğimde. İşte çok fazla şutu engelleniyor bu oyuncunun. Hani oyuncu vuruyor, yok.
Ağır mı kalıyor peki?
E, o kadar kalabalık arasında ve şiddeti de düşük olduğu için çektiği şutlar genellikle savunmacılar kayarak veyahut da ayakta kalarak rahat, rahatlıkla engelleyebiliyorlar. Ayak koyabiliyorlar. Ama ne zaman etkili oluyor peki bu oyuncu? Cicaldau bir kere hatlar arasına oldukça iyi girebilen bir isim. Yani diyelim ki rakip takım, işte Galatasaray'ın oynayacağı takım şu şekilde yerleşti diyelim değil mi? Şurasını dörtlü yaptık şöyle. Dur bakalım, buraya da üçlü yapalım. Şuradan da böyle şeyler gelsin. Şuramız dört değil mi? dört, iki, üç, bir batağına saplanalım.
Hı hı.
Türkiye'de <laughs> olduğu gibi. <laughs> Tamam, o bataklığa girdik. Şimdi bir hat oluşturdu mesela. Burası böyle kaymayı yaptı. Böyle geldiler diyelim. O kaymayı yaptılar. Şu hatlar arasında çok doğru hareketlenebiliyor bu isim. Ve daha baskı gelmeden topla buluşabiliyor. Bu çok önemli. E, set hücumundayken. Takımı, kendi takımı set hücumundayken ve baskı altında kalmadan sürekli hareket halinde olup da topla kazandığı için de, topu aldığı için de daha doğrusu dönüp oyunu okuma şansı çok yüksek.
Hı hı.
Ee, bir de dar alan becerisi de var. Diyelim ki bir baskı geldi hemen. Buradan sıyrıl, sıyrılabiliyor. Savunmadan geçişlerde, hücuma geçişlerde.
Yine doğru yerde topla buluşuyor. O kaymaların arasına çok doğru girebiliyor. Rakip takımın kaymaları arasına. Ve topu aldığı anda da kafasını kaldırıp kalabalık alana gitmiyor. Hep topu boşluğa taşıyor oyuncu. Bu çok önemli. Boşluğa taşıdıktan sonra ne yapıyor? Diyelim ki buradan sol tarafa, sol iç oynuyor diyelim. Şuradan bir hücum seti gerçekleşti. Cicaldau topu aldı, taşıdı. Sol bekine verdi. Sol beki kenar forvete verdiğinde Cicaldau çoktan buraya girmiş oluyor.
Hı hı.
Ve genel olarak raporlarında da şunu gör, gördüm. Ya ben oyuncuyu izledim de şimdi programı satın aldım. Mecburen artık <laughs> almak zorundayız yani. E, genel bir oyuncu raporunu da incelediğimizde Cicaldau'nun topla beraber, topsuz kat ettiği veyahut da topla beraber uzun paslarında veyahut da girdiği alanlar bizim half space, yarım alan, iç koridor olarak tanımladığımız ceza sahasındaki şu alanlar.
Hı hı.
Buralara çok fazla koşu atıyor. Ve gelen paslarda da ceza sahası içinde oyuncunun bitiriciliği, şut şiddeti, kısa metrajlı şutları çok daha iyi. Hani Talisca ne yapardı Beşiktaş'ta? Alırdı, kenara verirdi, koşardı, tamamlardı. Tabii o havadan da tamamlayabiliyordu. Cicaldau ön direk, arka direk, merkez koşularını çok iyi yapıp iyi derecede bitirebiliyor.
Aracınızı VavaCars'a anında satın, hayalinizdeki aracı tek tıkla satın alın. İkinci el araç almanın ve satmanın en kolay ve güvenilir yolu VavaCars, Transfer Gündemi programını sundu.